Ay burası çok güzel bir yer. İnşaat yapılıyor sanırım burada. Ay. Bence de ama yeniliyor da olabilirler. Mantıklı. Başka neler var? Aa bakın bence yeniliyorlar. Bekleyin beni kızlar. Bence de bak benim dediğimmiş. Ne kupa kazanmış mı oluyorsun senin dediğinde? Burada. Böcek?
Hayır, ben böcek değilim. Ben bunu saklıyım.
Ee, tamam. Aa bu ne? Geldim. Ben de geldim.
Ben bunu saklıyım.
Çok güzelmiş. Neyse hadi başka yerlere gidelim.
Ben bunu, ben bunu saklıyım.
Kapat.